İşte tarikat budur. Ney ararsın behey gafil? Madde saadet vermez bil. Mana ehli ol, hakka uy. Tut, kurtarır seni hak yol. Veda hutbesi Maide ayet 3. Bize en güzel örnek Allah'ın Resulüdür. Kitap sünnet emridir. İşte tarikat budur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ahzab suresi ayet 21. Hem peygamber inse cine, nur gelmiştir ol cihana, siretiyle biat ona, et kurtarır seni hak yol. Bize en güzel örnek Allah'ın Resuludur. Kitap sünnet emridir. İşte tarikat budur. Tefrikayı yasaklamış, tarikat yol benim demiş. Başka bir yol söylememiş, git kurtarır seni hak yol. Bize en güzel örnek Allah'ın Resuludur. Kitap sünnet emridir. İşte tarikat budur sallallahu aleyhi ve sellem. Demiş din buldu kemalat, yenilikler hep dalalet, sapıklık şu bu tarikat, at kurtarır seni hak yol. Bize en güzel örnek Allah'ın Resulüdür. Kitap sünnet emridir. İşte tarikat budur. Sahabenin hep bir eli, biri edinmemiş veli. Kitap sünnet hakkın yolu, git kurtarır seni hak yol. Bize en güzel örnek Allah'ın Resuludur. Kitap sünnet emridir. İşte tarikat budur. Süleymancı neydir nurcu? Rabıtacı olmaz dinci. Şihlar bize olmaz öncü. Tat, kurtarır seni hak yol. Bize en güzel örnek Allah'ın Resulüdür. Kitap sünnet emridir. İşte tarikat budur. Kitap, sünnet elde baki. Bundan başka hak yol yok ki. Şucu, bucu fikri yık ki, tut, kurtarır seni hak yol. Bize en güzel örnek Allah'ın Resulüdür. Kitap sünnet emridir. İşte tarikat budur.
Selefi der ney Bektaşi, kurtarır mı bizi Nakşi? Mevlevi bunların eşi, tap kurtarır seni hak yol. Veda hutbesi Maide ayet 3. Bize en güzel örnek Allah'ın Resulüdür. Kitap sünnet emridir. İşte tarikat budur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ahzab suresi ayet 21. Aşık Selefi.